Sayın Valim, Grup Başkan Vekilim, Sayın Milletvekilim, Belediye Başkanım, Garnizon Komutanım, değerli protokol, Esnaf Odası Başkanım, saygıdeğer öğretim üyelerim, idari personelimiz, basın mensupları, hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Ahilik Haftası'nın otuz dördüncü yılını idrak ediyoruz. Tabii ahilikle ilgili ne söylenirse söylensin, o medeniyet nüvesini ifade edecek kadar geniş ve kapsamlı sözler olmayacaktır. Çünkü yaşanılmış bir olay vardır, kurulmuş bir medeniyet vardır. İran'a, Anadolu'dan Balkanlara kadar omuzlanmış bir medeniyet hareketidir. Tabii ahilikle ilgili genel tanımlar yapılmıştır. Ahilikle ilgili ahi ve aki kelimeleri üzerinde yoğun tartışmalar ve değerlendirmeler yapılmıştır. Ahi, Arapça olan kısmına işte dostluk, kardeşlik manası ifade edilmiş. Türkçe olan aki kısmını ise cömertlik ifade edilmiş. Dolayısıyla ıstılahtaki manasıyla bu artık bütünleşmiş, cömert olan, kardeş olan, dost olan, inandığı gibi yaşayan, emrolunduğu gibi dosdoğru olan bir anlayışı ortaya çıkarmış. Türklerin İslamiyet'i kabulü birdenbire olan bir hadise değil. İşte resmi tarihe göre yedi yüz elli yıllarda Çinlerle işte olan bir savaş sonrası Türklerin Çinlere yardım etmesi neticesinde başlayan bir süreç. Ama bu birdenbire olan bir hadise değil, iki buçuk asra varan bir süreç. Dolayısıyla Moğolların baskısı, Orta Asya'daki yeni şekillenmeler, Türklerin büyük mefkuresi, nizam-ı alem anlayışı dahilinde sürekli batıya olan göçleri neticesinde Anadolu'ya felç felç, oba oba gelmiş ve yerleşmiş. Göçebe savaşçı bir toplumun yerleşik bir hayata geçmesi elbette bazı zaruretleri de birlikte getirecektir. Bu noktada Ahilik Hareketi'nin kurucusu Ahi Evrani Veli Hazretleri Ahilik Teşkilatı'nı kurarak Türklerin yeni bir medeniyetin inşası noktasındaki bütün çabalarını ve gayretlerini vücuda getirmiş bir şahsiyettir. Ne mutlu onlara. Ne mutlu onlara ki iman, ahlak ve kültür meşalesini yaktığı Anadolu'da halen daha biz onlardan bahsediyoruz. Rahmetle, minnetle anıyoruz. Ta Balkanlara kadar bu medeniyetin her bir parçasını zikrede zikrede de bitiremiyoruz. Hani söylerler ya, tarihten türkü çekerseniz tarih diye bir hadise kalmaz.
Tarihte Türk'ü var eden de ahiliktir. Bu nedenle ahilik ve Türklük, Türk milleti, medeniyetimiz asla ve asla ayrılamaz. Sayın Bakanımız ahilik diyarından Yarenlik diyarına geldi. Bizler de aynı şekilde Kırşehir'den Çankırı'ya, Yarenlik diyarına geldik. Ahilik kültürünün yoğrulmuş halini, mayasını alarak Allah'ın izniyle burada Çankırı'da, dostlarımızın yerinde, meclisinde hizmet edeceğiz hep beraber. Ve Sayın Bakanımızın ismini andığımız her yerde çok güzel söylemlerle karşılaşıyor olmamız da bizleri ayrıca mutlu ediyor. Sayın Vekillerimiz, Sayın Valim sürekli ifade ediyor. İnşallah o ahilik kültürünün nüvelerini Anadolu'nun her bir yerine Kültür Bakanlığımız, Sayın Bakanımızın vesilesiyle inşallah yayacağız. Orada yeniden inşa edeceğiz. Tabii ahiliğin birçok yönü var. Ahiliğin eğitim yönü var, kültürel yönü var, tasavvufi yönü var, ekonomik yönü var, siyasi yönü var, iktisadi yönü var. Genişçe bunların tek tek irdelenmesi gereken birçok yönü var. Bunların her biri aslında günümüzdeki buhranlardan çıkış reçetemiz olacaktır. Özellikle toplumun huzuru, refahı için, devletle milleti kaynaştıracak meseleler için biz yine ahiliği referans almak zorundayız. Ahilik dünyanın en eski sivil toplum kuruluşudur. Özellikle Avrupa'da bin yedi yüzlü yıllarda seküler bir anlayışla sivil toplum kuruluşlarının tartışıldığı bir dönemde yedi yüz öncesinden sekiz yüz yıl öncesinden ahilik yaşayan bir sivil toplum teşkilatını vücuda getirmiş bir medeniyet hareketidir. Ahilik her şeyden önce bir insan inşa hareketidir. Bu nedenle insanın olduğu her yerde ahiliğin bir parçası vardır. Biz ne kadar anlatırsak anlatalım, biz ahiliği gerektiği gibi anlatamayız. Elimizde büyük bir miras var, büyük bir hazine var. İnşallah bu hazinenin kilitli sandığını ara ara dönem dönem açmaya vesile oluruz. Ahilik kutlamaları da bu kilitli hazinenin açılışına bir vesile olarak algılanmaktadır. Şimdi ahiliğimizin değerleri. Ahilik, İslami değerlerin hayata geçirilmesi için kurulan bir teşkilattır. Bu nedenle İslam'ın tüm düsturları, tüm değerleri aynı zamanda ahiliğin bir değeridir. Ama yaşanmayan değer insana değer katmıyor. Bu nedenle var olan, var olan değerlerimizi hayata geçiren bir teşkilattır, bir kuruluştur. Ben bu nedenle diyorum günümüzdeki buhranlardan çıkış noktasının yolun da reçetesi hakikaten ahiliktir.
Demin de ifade ettik, ahiliğin bir ekonomik yönü vardır. Anadolu'ya gelen insanları ayakta tutmak için, iktisadi temelleri ortaya koyabilmek için bir teşkilatın kurulması zaruridir. İşte Fütüvvet Teşkilatı'ndan esinlenerek kurulan Ahilik Teşkilatı Anadolu'da, buradan Balkanlara ve dünyaya bir ekonomik model ortaya çıkarmakta. Esnaf ve sanatkarlardan başlayan bir yapı, ilmi, fikri, tasavvufi, felsefi bir kültürel harekete, oradan da sanayinin temellerine varacak kadar bir inşa hareketine dönüşmüştür. Şimdi zaman zaman arkadaşlarımızla da tartışıyoruz, konuşuyoruz. Ya hocam, ahilik bu kadar iyi idiyse niye bu hale geldik? Evet, ahilik tek başına bir milleti var eden unsur elbette değil. Bunun siyasi yönü, ekonomik yönü, devletler meydanındaki durumu, dünyadaki gelişmeler, aynı zamanda insanların denenmemiş fikri akımlara ve ideolojilere olan sempatisi nedeniyle ahilik bir gerileme dönemi yaşamıştır. Ama geldiğimiz dönem itibariyle de ahiliğin yeniden vücut bulmasının dünya için ne kadar elzem olduğunu müşahede ediyoruz. Niye? İşte iktisadi sistemler bir bir deneniyor. Sosyalizm denendi, komünizm denendi ama bunlar karşısında ezici bir galip olan kapitalizm sistemi var. Bu kapitalizm sistemi denenmeyen bir sistemdi. Menfaatleri merkeze aldığı için hırs ve menfaat ekseninde koşan Batı medeniyeti için bir çıkış kapısıydı. Evet, öyle de oldu. Biz de bunun karşısında gerilemek zorunda kaldık. Ama geldiğimiz nokta itibariyle de artık kapitalizm dünyaya mutluluk getirmiyor. Niye? Çünkü faydacı bir alan. Sadece birilerinin kazanması, birilerinin zengin olması, birilerinin ayakta kalabilmesi için sömürülmesi gereken bir kitlenin varlığını savunan bir sistem. Sadece varlığını savunan değil, o yapıyı yaşatan bir sistem. Bugün küresel dünyada özellikle bizim medeniyet coğrafyamızda gördüğümüz sıkıntıların esas sebebi de budur. Kapitalist sistemin sömürü ideolojisinin, sömürü amacının ortaya koyulmuş halidir. İşte burada bir haykırışa ihtiyaç vardır. Bir söze ihtiyaç vardır. İşte biz bu haykırışı medeniyet coğrafyamızın merkezinden, Çankırı'dan yapacağız Allah'ın izniyle. Biz gerek Kızıl Elmamız olsun, gerek Nizam-ı Alem olsun, gerek İlahi Kelimetullah olsun, gerekse adil düzen olsun. Bunların hepsi yeni bir Türkiye'nin kurulması için ortaya koyulmuş akımlardır ve bunların temelinde de bizim değerlerimiz vardır, kültürümüz vardır, ahilik vardır değerli katılımcılar.
Şimdi kültür değişir, teknolojiden değişir, ülkelerle olan etkileşimlerden değişir, ticaretten değişir. Ama kültür değişimini siz koruyamazsınız. Hatta kültür değişimini engellemek için jandarma rollerine de asla bürünemeyiz. Hatta bu konuda Ahi rektörümüz, camideki rektör anlayışıyla Selçuk Üniversitesi rektörü olan büyük mütefekkirimiz Profesör Doktor Erol Güngör, Allah rahmet eylesin, Allah onlardan razı olsun, bunları da almış olalım. Şöyle ifade eder: kültür değişimini asla engelleyemezsiniz ama kültür dinamiklerini ayakta tutma mecburiyetindesiniz. Bu yönüyle ahilik bizim bir kültür dinamiğimizdir ve biz yeniden inşa ve ihya hareketini bu kültür dinamiklerinin güçlenmesiyle ortaya koyacağız. Şu an yapılanlar tamamen bir kültür dinamizminin, kültür dinamiklerinin desteklenmesi hareketidir. Özellikle son yirmi yirmi beş yıllık süreçte Türkiye'de bir zihniyet değişimi yaşanıyor. Bu zihniyet değişimi de gücünü, kuvvetini millet iradesinden alan bir zihniyet değişimidir. Dolayısıyla bu zihniyet değişimi Allah'ın izniyle ilerleyen dönemlerde daha farklı inkılaplara, daha farklı büyümeye, daha farklı tekamüllere vesile olacağından hiçbir kuşkumuz yok. Yine buna vesile olanlara da biz burada teşekkür ediyoruz. Dolayısıyla Ahilik hareketimizin eğitim, kültür ve medeniyet boyutunu burada ifade ettik. Ahilik hareketinin bir de askeri yönü var. Sürekli tartışılır. Sivil toplum kuruluşları askeri hiyerarşide asla olamaz, olmamalı. Evet, olamaz ve olmamalı. Ama asker millet, ebed millet, müddet, ebed devlet anlayışı içerisinde yetişmiş bir millet için de yeri geldiği zaman kılıçlar kuşanılır, baltalar alınır, silahlar alınır ve omuz omuza, göğüs göğüse mücadeleler başlanır. İşte bu doğrultuda da ahiliğin bir askeri yönü elbette vardır. Özellikle toplumun düzenini koruyabilmesi için kendini feda eden ahiler sayesinde belki bugün biz bazı kültürümüzü, kültür dinamiklerimizi burada ifade etmekten mutluluk duyuyoruz. Demin de ifade ettim, ahilik teşkilatının bir sivil toplum yönü vardır. Ve yine de ifade ettik, seküler anlayış dışında kaynaklarını değerlerinden ve inancından alan bir sivil toplum kuruluşu. Bu sivil toplum kuruluşları için ifade edilen bir kavram vardır. Nedir? Gönüllülük esası. Devletin dışında ama devletin yanında olan bir harekettir. Dolayısıyla biz bugün günümüzdeki sivil toplum kuruluşlarında da bu noktada ahilik teşkilatının örnek ve rehber olması gerektiğini ifade ediyoruz.
Ahiliğin bir de eğitim yönü var. Hani demiştik ki tamamen insan inşa eden bir kurum. E, insanı merkeze alan her hareket de muhakkak başarılı olacaktır, tarihte iz bırakacaktır. Bu yönüyle de biz insanın eğitilmesini çok önemseyen bir milletin mensubuyuz. İşte bu noktada ahiliğin bir de eğitim yönü devreye giriyor. Ahilik düzenli ve sürekli gelişim, disiplin sağlamakta, yardımlaşmayı teşvik etmekte, esnaf ve sanatkarları çağın şartlarına göre yetiştirebilmekte, yeterliliklerini ortaya koyabilmekte, üretici ve tüketici arasındaki alışverişi etkileyen, denetleyen, aynı zamanda ekonomik hayatı düzenleyen bir ahlak ve tasavvufi harekettir. Şimdi burada da ben bir tasavvufi boyutuna da girmek zorundayım. Şimdi günümüzde bakıyorsunuz işte farklı, e, ne diyelim, e, ötekileştirme demeyen de farklı gruplar var. Bu gruplar ana unsurları bir olmasına rağmen nüanslarda ayrılık göstermekte ama bu ayrılıklar kaşınmakta. Kaşındıkça da biz birliğimiz noktasında gerekli beklentileri karşılamıyoruz. Ama ahilik öyle yapmamış. Ahilik merkeze insanı koyduğu için perfect human, yani mükemmel insan, aynı zamanda kamil insan modeli üzerinde durmuş. Dolayısıyla kamil insan modeli ne demektir? Sadece ve sadece doğru için, hak için yaşayan, kardeşi için yaşayan kişi demektir. Şimdi kapitalizm sisteminde bizim haykırışımızın nedeni nedir? Kapitalizmde insan kendi için yaşar, hırsları için yaşar. Ama bizim anlayışımızda ahilikte insan başkası için, kardeşi için yaşar. Onun için vardır, onun için paylaşır. Bu nedenle paylaşmak erdemdir. Paylaşıldıkça zaten zenginleşiriz. Paylaşıldıkça bizim muhabbetimiz, dostluğumuz, insicamımız artacaktır. Bu noktada da ahilik bize güzel mesajlar vermekte. Şimdi ahiliğin şu an günümüzde yaşam boyu öğrenme modeli dediğimiz bir boyut var. Onun ona da katkısı var. Niye? İnsan doğar, gelişir, tecrübelerini alır, sonra yavaş yavaş bu dünyadan terk diyar eder. İşte bu süreçteki bütün kazandıkları, öğrendikleri yaşam boyu öğrenme süreci olarak ifade edilir. Bu nedenle her anı bir kontrol sistemine bağlayan ahilik teşkilatı aynı zamanda eğitim modelleri içerisinde dünyanın en eski yaşam boyu öğrenme modelini ortaya çıkarmış bir harekettir. Ahiliğimiz dedik ki insanı merkeze almakta, değerleri yaşatmakta, toplumsal kontrolü elde ederek bireyi toplumla huzur içerisinde, barış içerisinde disiplinize etmekte. Şimdi Tasavvufi boyutundan bahsettik. Biz dedik ki insanı kamil anlayışı var. İnsanı kamil ne demektir? Nefsi için değil dediğimiz gibi hak için, başkası için yaşayandır. Hakkı üstün tutandır. Dolayısıyla erdemli insan modelini ortaya koymaktır. İşte ahilik zaviyeleri aynı zamanda bir eğitimin yapıldığı yerlerin yanında bir de aynı zamanda insanın nefsinin tezkiye edildiği yerlerdir. Aynı zamanda bir fikir meclisidir. Dolayısıyla nefis merhalelerinden sıyrılıp da gerçek hakikate ulaşma vasıtalarıdır. Ahilik bize tefekkürü ifade eder. Tefekkür edeceksiniz. Hatta ne denmiş? Bir saatlik tefekkür yıllarca yapılan ibadetten daha hayırlıdır. Niye? Tefekkür bir şuurdur, bir bilinçtir. Niye? Niçin soruların cevabını bulma hareketidir. Bu nedenle ahilik bir tefekkür havuzunun kaynağıdır. Bilim ve ahlak. Şimdi bilim gelişiyor. Biz sürekli bilgi üretiyoruz. Bilgiyi teknolojiye dönüştürüyoruz. Teknolojiyi de toplumun hizmetine sunuyoruz. Ama üretilen her bilgi erdemli bilgi değildir. Bugün dünyadaki birçok insanın çektiği sıkıntıların sebebi de aslında bilgidir. O bilgilerle üretilen teknolojilerdir. O teknolojilerin insana hizmetinde değil, insana prangalara vurmak için ortaya konulan yapılardır ve sistemlerdir. O yüzden biz bilginin erdemli olanına talibiz. Erdemli bilgi. Yani yüce yaratıcının emrettiği şekilde kullanacağınız bilgi, insanların faydasına kullanacağınız bilgi, insanı yaşatacağınız bilgi ve biz böylelikle insanı yaşatacağız ki devletimiz de yaşasın inşallah. Ahilik sadece dünyayı, sadece ahireti değil, dünya ve ahireti birlikte götüren bir sistemdir. Bu noktada bize mesaj verir. Ne denir? Dünya ahiretin tarlasıdır. O zaman ahiret için dünya şarttır. Biz dünyada ne kadar güzel bir yönetim, güzel bir anlayış, güzel bir yapı ortaya korsak bunlar ahirette bizim semeremiz olacaktır. Ve biz sempozyumlarda tartışıyoruz. İşte Kırşehir'de de tartıştık. Ahilik günümüze, günümüze en büyük mesajı nedir diye. Evet, ahiliğin günümüzdeki en büyük mesajı insana amaçlarını, gayelerini anlatan bir sistemdir. Dolayısıyla demin de ifade ettim, ideolojilere karşı, iktisadi teşekküllere ve yapılara karşı bizim bir alternatifimiz olan bir sistemdir ahilik sistemimiz. Yine ahilik sistemimizde kalite süreçleri vardır. Demin değerli Esnaf Odası Başkanımız ifade etti, başkanımız da ifade etti. Papucu dama atma meselesi. Bu papucu dama atma meselesi kalite süreçlerine verilen önemi ifade etmekte. Standartlara göre üretilen ürünlerin müşteri memnuniyetini veya kul hakkını zedelemeyecek şekilde ortaya konulması hareketidir.
Ahilik daimi tekamülü savunur. Nedir daimi tekamül? Sürekli iyiye, sürekli güzele, sürekli başarıya giden bir süreçtir. Dolayısıyla ahilik durağan değildir. Bu nedenle daimi tekamülü savunan ve bizlere mesaj olarak veren bir anlayıştır. Biz ahilik üzerinde inşallah üniversitemizle ilgili daha farklı çalışmalar yapacağız. Hatta Sayın Vali müsaade ederse önümüzdeki yıl ahilik etkinliklerinde üniversitenin daha farklı etkinliklerle katılmasını arzuluyoruz burada. Ben burada işte Kırşehir'in bir değeri olan Sayın Bakanımıza tekrar teşekkür ediyoruz. Çankırı'ya, ülkemize vermiş oldukları hizmetleri nedeniyle. Aynı şekilde her sıkıştığımız zaman yanımızda olan Sayın Valimize, Grup Başkan Vekilimize, vekillerimize, belediye başkanımıza yine herkese teşekkür ediyorum. Özellikle ahi babamız olan Esnaf Odası Başkanımız Osman abimize de teşekkür ediyorum. Üniversiteye geldiğinde bugünün anlam ve önemine karşı yapılacak etkinliklerdeki heyecanını gördükçe o heyecan bizi de motive etti. Geleceğe dönük inşallah güzel izlenimler bizde bıraktı. Birlikte daha güzel inşallah yolları, kapıları açacağız hep birlikte.